Selamlar, sevgiler, hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İyi olmanızı dilerim. Ee, uzun zamandır, yani daha doğrusu birkaç gün arayla video çekiyoruz fal aşkıma, farkındayım. Ama akışta enerji öyle geliyor. Öyle geldiği için de izlenme düşüyor. İzlenme düştüğü için benim birazcık motivasyonum düşmüş olabilir e, bu kanalla ilgili ama olsun, yine de sonuçta kişi sahip olduğu şeylere şükredip kıymetini bilmelidir. Ben de sizleri seviyorum. O yüzden elimden geldiğince enerjimi toparlayıp burayla ilgili de çekimler yapacağım. Gene, e, birazcık öbür kanala ağırlık vermiş olmuş olabilirim. Vermiş olabilirim. <laughs> Şimdi neyse, siz dileğinizi tutun. Dış kısımda gördüğünüz üzere hayatınızda e, bulunan kişilerle yakınlaşacağınız gözüküyor. Enerji olarak da öyle algıladım. Yani birazcık soğukluk var. Ee, yani şeyin özünde, ilişkinin özünde, ilişkilerin özünde birazcık e, kırgınlık var daha doğrusu ve e, soğukluk var ama o temas gerçekleşecek, yakınlaşacaksınız ve sevginiz e, toparlanacak, ilişkiniz toparlanacak gibi gözüküyor. Adım da sizden gelebilir. Hmm. Biraz şey olmuş, kaçan kovalanır gibi olmuş. Sanki önceden böyle çok üzerinize düşen bir kişiden böyle çok soğumuşsunuz. Genelde e, tam olarak ne istediğinizi bilmediğinizi hissettim. E, yanlışsa da kusura bakmayın ama bazen ilişkilerde insan ne istediğini bilme, bilmiyor olabilir, biliyor musunuz? Üf dersiniz, aman be sıkıldım. Tamam mı? He, sıkılma lüksü var mıdır? İnsanoğlu sonuçta duygulardan ibaret. Yapacak bir şey yok. Sıkılmışsınızdır. Sonra yine e, belki davranışlardan dolayı olmuştur gibi gibi diyebiliriz. Evet, şimdi içini açalım. Şimdi tabak dikkatimi çekti. Bir göstereyim sonra bakın şurada. Şuradaki bakın bir e, siz bir görseniz şöyle göstereyim bir bakışı. Bakın orada kafası gördünüz mü? Kafasında böyle hani ne derler, bir şapka mı sarık mı bir şey var, tamam mı? Bak altta da bir kurt var. Yani böyle sinsi yüz ifadesini gör, gördünüz mü? Dikkat ettim. O yüzden dur dedim, şekil bozulmadan bir göstereyim. Ee, tabağa geçince bir daha oraya odaklanalım. Sadece o şekli görün istedim. Evet. Anne ya da babanızla e, konuşmalarınız, hangisi hayattaysa inşallah hepinizin anne babası hayatta olsun, olmayanlara da rahmet dileyelim Yüce Yaradan'dan. Yalnız şöyle ki e, yüzleşme olabilir, açıkça konuşma olabilir.
Daha önce hiç yüzleşemediğiniz, açıklayamadığınız, konuşamadığınız bazı konuları başka bahane konularla araya sıkıştırabilirsiniz gibi gözüküyor. Sıkıştırmış da olabilirsiniz. Bu nasıl bir şey diyeceksiniz? Yani şöyle, hani mesela belki kardeşinizin bir e, derdini anlatırken anne babanıza kendinizin duygularını da söyleyebilirsiniz gibi geldi bana. Ha işte şöyle e, bir ifade şekli olabilir. E, birazcık daha böyle ürkek bir şekilde ifade ediyorsunuz. Ya işte ben de şöyle düşünüyordum da aslında ben böyleyim de gibi gibi olmuş olabilir gibi gözüküyor. E, öyle de olabilir. E, belki e, çok uzun yıllar, yirmi yıl, otuz yıl içinizde tuttuğunuz şeyleri söyleyeceksiniz. Daha böyle süsleyerek söyleyecekmişsiniz gibi. Daha böyle karşıdakini kırmadan ama bir yandan da böyle içinizdeki o acıyı da çıkarmak istiyorsunuz bir şekilde. E, aile bireyleriyle yüzleşmek istiyorsunuz. Birçoğunun e, yani arada yapılan haksızlıklarla insanlar yüzleşsin istiyor olabilirsiniz. Bir şekilde birilerinin vicdana gelmesi gerektiğini düşünüyor olabilirsiniz. Aslında bir yandan da e, herkes kendi yaşam döngüsünde kendi sınavını veriyor gibi de düşüneceksiniz. E, kızgınlık, bakın aile bireyleri arasında kızgınlık var. Ayırıyorsunuz. Sanki burada böyle birileri birilerine kızıyor, tartışıyor. Siz burada böyle biraz hem uzakta kalıyorsunuz, hem yüz, e, içine girmek istemiyorsunuz, hem yardım etmek isteyeceksiniz. Birçok karışık bir durum diyebilirim. Birçok karışık durum yalnız. Çok güzel Türkçemi <laughs> çok çok güzel ifade ettim. <clears throat> Tamamen bozuk bir Türkçe. <laughs> Yabancı arkadaşlarım var çünkü. Onlarla konuşurken herhalde kafam karışmış. <laughs> Çünkü benim bir özelliğim var. Böyle yakınımdaki kişinin e, zamanda tiyatro ile ilgilenmişliğim de var, oynamışlığım. O yüzden şöyle söyleyeyim. Biraz çabuk e, bürünüyorum karşımdakine e, ifade ederken. Onun anlayacağı şekilde ifade ettikçe kendi konuşma dilim bozuluyor. Oradan, ondan bozuldu eminim. Evet. Hmm. Antalya'da böyle e, genelde hani karışık her e, bölgeden insan var, ondan dolayı. Eh, evet. Yine bakın tilkilik, kurnazlık. Yani ben, ben ne söyleyeyim? Şuradan bir kalem bulayım. Bulamayayım. Şöyle ajandamın arasından. Evet şöyle. Bakın. Şurada yine bir tilkilik, kurnazlık. Bak fincanın çoğunluğunda kurnazlık var. Bak buradaki suratı, ben hani hızlı hızlı konuşuyorum ya, bunları hemen gözlemleyip e, yorumluyorum o yüzden. Bir de göstereyim şöyle. E, çoğunlukla gözlemleyeceğiniz Gözlemleyeceğiniz şey kurnazlıklar üzerine olacak. Etrafınızdaki kurnaz insanların farkındasınız. Nasıl çözümleyeceğinizi bilmiyor olabilirsiniz ya da tenezzül etmeyeceksiniz. Yani hani bazen insanlar kurnazlıklarla mücadele etmeyi seçer. Bazen de der ki ef be ne uğraşacağım kötü insanla. Burada başkalarına pas atacaksınız, paslayacaksınız yani. Hani diyeceksin ki ben uğraşmayayım, eşim uğraşsın. Ben uğraşmayayım, arkadaşım uğraşsın. Yani çünkü ben onlarla mücadele ederken gerekli cevabı veremiyorum diye düşünüyorsunuz. Ee, iyi ve saf kalmaya, temiz kalmaya, özünüze sadık kalmaya çalışacağınızı hissettim. Evet, şöyle ki tabağa geçelim. Evet, fincanın enerjisi dolmuştur. Bakalım tabaktaki kurnazlık ne noktaya doğru ilerleyecek. Şöyle akarken de biraz gözlemleyeyim. Burada da sizi tuzağa düşürmek isteyen insanlarla ilgili bir uyarı var. Direkt hissiyatım o oldu. Ne hikmetse. Yani böyle hep olumlu şeye odaklanmak isterdim ama daha böyle diş sıkarak, daha böyle gözünüzün e, derin derin bakacaksınız. Yani hmm, dur bir bakayım sen bana, bunlar bana ne yapmaya çalışıyor? Birazcık daha kendinizi koruyabileceksiniz. Gitmemeniz gereken ortama gitmeyip ya daha geç gidip ya daha böyle kendinizi koruyabileceğiniz şekle e, geliyorsunuz. E, kemiklerinize işlemiş olan e, bir hafif bir nazar var. Belki böyle birden vuracak. Ama o kemiklerle ilgili böyle sizi üç beş gün bir şey yapabilir. Böyle rahatsız edebilir. Nazar biliyorsunuz tesirlidir, haktır derler. Nazar tesirlidir. Ee, bir de rivayetlerden biri. Bakın ben şimdi sadece hani duyduğum şeyi söylüyorum ama bu biliyorsunuz birçoğumuzun yaşadığı ve çevremizde de yaşanılan şeyler olduğu için hani derler ya mezarlıklardaki kişilerin çoğu yani e, nazardan ya, e, vefat etmiştir diye. O yüzden e, hani burada korkun diye söylemiyorum. Sadece böyle çok iyi olduğunuzda e, mutlaka böyle kendinizin korumada olduğunu, bir şekilde dualarla e, kendinizi korumaya, evinizde bir huzursuzluk varsa, partnerinizle sıkıntılar yaşıyorsanız evde böyle Bakara suresi açın, nazar ayetleri açın, e, kapıyı pencereyi açın, bir havalansın, bir tütsüler, bir şeyler sirkeli sularla silin. O ağırlık kalkacak. Bir de adım atmanız gerekecek burada partnerinize, evliyseniz ya da işte sadece aile bireyleriyle yaşıyorsanız sevdiklerinize birer adım atmanız gerektiğini söylüyor tabak. Zira böyle diğer tehlikelere karşı kendinizi, aile sevgiyle ayakta kalır, saygıyla ayakta kalır. Burada buna ihtiyacı var ailenizin. Daha böyle Tartışmadan daha böyle naif konuşmalarla, daha sevgi dolu sözcüklerle o e, nazar tesirini kaldırabilirsiniz. E, çok daha farklı yöntemlerini de uygulayabilirsiniz. E, hafif geleni seçin, tamam mı? Sorun, ne yapabilirim? Bedeninize, ruhunuza sorduğunuz zaman akışta sizi yönlendiriyor Yaradan zaten. E, dua edin. Burada biraz yaratıcıyla bağınızı kuvvetlendireceğiniz gözüküyor. Çünkü e, size destek olacak sohbetlerde böyle kariyer olarak sanki böyle iyi bir mevkide biriyle sohbet edeceksiniz ve e, bazen Yaradan'a inandığımızı biliriz, e, dinimizi biliriz ama unuturuz, bağımız yavaş e, böyle kop, kopmuş gibi hissederiz. Ya, deriz ki hmm, seviyorum, inanıyorum, iman ediyorum ama gerekliliklerini yerine getirmemişizdir. O yüzden o bağ zayıflamıştır. Burada size o bağı hatırlatacak bir sohbet söz konusu. Ama bir yandan da gördüğünüz o kurt, gördüğünüz o dışarıdaki nazar e, böyle kafasını yaslamış, böyle seyrediyor hayatınızı. O yüzden böyle aklınıza gelen kötü kalpli insanlar varsa bilin ki onlar sizi düşünüyordur. Siz de böyle direkt onunla aranızdaki bağı kesin. Diyelim ki şu an oturuyorsunuz, tamam mı? Bir tane arkadaşınız aklınıza geldi ya da bir geçmişte birinin kötülüğü geldi aklınıza. Hemen o kişiyi balona koyun, uçurun, aranızdaki bağı kesin. O kişinin gittiğini, yok olduğunu, silindiğini görün, tamam mı? O bağı kesin lütfen arada. Yani çünkü e, enerjinizi sömürür. O insan da sizi düşünüyordur. Kendi pozitif enerjiniz ona gidiyordur. Ve hiç kimse hakkında kötü düşünmeyin, olur mu? Ya hmm, lanet olsun o bana bunu yapmıştı gibi dediğiniz anda bile kendi pozitif enerjiniz gidiyor. Auranızda delikler açılıyor ve dışarıdaki tehlikelere maruz kalıyorsunuz. Açık oluyorsunuz. Lütfen. Kim kötüyse kötüler zaten kendi döngüler, döngülerinde kötülüklerini buluyorlar. Burada biraz bununla ilgili uyarıda bulunmak istiyorum. Hani biraz aklınıza gelebilir, kötülükler gelebilir, size yapılmış haksızlıklar gelebilir. Orada koparın bağı, affettim gitti deyin. Gerçekten hayatınıza güzel şeyler çekersiniz. Denemiş biri olarak söylüyorum. Hayatımda hep bunu denemeye çalışmış biri olarak söylüyorum. Siz yapın, bakın hayatınıza öyle güzellikler geliyor ki, öyle güzel, öyle temiz insanlar geliyor ki siz bile şaşırıp kalıyorsunuz. Ya Rabbi mucizen ne büyük diye. Sizleri de çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.